Hazreti Ömer Hazreti Ebu Zer'e sordu. Dedi ya Ebu Zer, takva nedir? Ebu Zer dedi ki hiç yalın ayak bir şekilde, ayakkabısız bir şekilde deve dikenlerinin olduğu yolda yürüdün mü? Evet dedi Hazreti Ömer. Nasıl yürüdün dedi. Çok dikkatli. Aman parmakların ucuna basa basa, çünkü her taraf diken. Öyle yürüdün, öyle değil mi? Evet dedi. İşte takva odur dedi Ebu Zer. Dinde hassasiyet, çok dikkatli olmak ve çok sakınmak. İşte oruç insana bunu kazandırıyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Size oruç farz kılındı ki sakınmayı öğrenesiniz. Oruç insana takvayı öğretiyor. Oruç tutarken sadece mideyle değil, elinizle, ayağınızla, gözünüzle, kulağınızla, azalarınızla oruç tutmayı öğrenesiniz. Yoksa Efendimizin dediği gibi nice oruçlular var ki onlara sadece açlık ve susuzluk kalır. Sevabından mahrumdur yani.